Merhaba arkadaşlar. Bugün de Volvo'ya geldik. Volvo'da 0 ve ikinci el araçlarına bakacağız 2022. Hadi gelin inceleyelim. Arkadaşlar bir tane S90 0 bu araç. Sıfırın fiyatına şuradan bakalım. 65 bin dolara 0 bir S90 alabiliyoruz. Paketleri burada yazıyor uzun uzun ama sizi videoda sıkmak istemiyorum. Olabildiğince çok araç göstereceğim. Şöyle etrafından bir dönelim. İçini bir göstereyim yansımadan halledip. Yansıyor. Yapacak bir şey yok arkamdan, kusura bakmayın. Evet. Bu da önden S90'ımız 69 bin dolar. Yine 0 bir xc40 T5 4 çeker R design modeli. Arkadaşlar fiyatı 50 bin dolar. 50 bin dolara 0 bir xc40 alabiliyoruz. Şöyle yine etrafından bir hızlıca dönelim. Yanında bir iki paketi daha var. Ama dediğim gibi olabildiğince çok araba göstermeye çalışacağım. İkinci elde göstereceğim. Şöyle bir xc40 alabiliyorsunuz. Siyah ve beyaz olanları da var bu arada. Onların da renkleri bu şekilde. Arkadaşlar şimdi 01 xc90 ile birlikteyiz. Siyahı. Yanında lacivert ve beyazı da var. Siyahı şöyle göstereyim. XC90 seviyorum ben gerçekten. Yandan araba direkt gürültüleri geliyorsa yine kusuruma bakmayın. Önden de göstermeye çalışacağım size. Benim sesim daha fazla gelmesi için uğraşıyorum. Rüzgar ve sesi inşallah azdır. Mikrofon yanımda değil, kusura bakmayın ama gimballa çektiğim için en azından sarsıntıyı hallediyoruz. Lacivert ve beyazı da bu şekilde. Fiyatına bakalım. Arkadaşlar bu T6 Inscription modeli 70 bin dolarmış. Şöyle göstereyim. Aynen 70 bin dolar. Arkadaşlar bunu da çekeyim istedim. Çünkü bu XC90 Recharge modeli, yani hibrit diyebileceğimiz modeli. Sol önden kendi şarj edebiliyorsunuz ama bu şarj edilemeyenlerden değil. Şuradaki kapağı görüyorsunuz. İçinde öyle inanılmaz bir fark yok. Hani görüntü olarak. Sadece bunun fiyatı 6 koltuklu ve Recharge modeli olduğu için 82 bin dolara çıkıyor arkadaşlar. Şimdi ikinci ellere biraz bakalım. Bu XC90 2018 model arkadaşlar. 32 bin milde ve fiyatı şöyle, şurada da yazıyor ama burada yazan şey şu. Yukarıdaki diyor ki Volvo'nun fiyatı ama biz bu bayi olarak 49 bin dolara indirdik diyor. 49 bin dolara da 2018'ini alabiliyoruz. Burada 2019 daha düşük milli bir 32 bin de buydu ama bu şimdi 24 bin falan sanırım. Ama bu da 49 bin dolar. Büyük ihtimalle paket farkı ya da kaza vesaire olabilir. Çünkü hani bu da XC90 arkadaşlar. Şöyle göstereyim size genel olarak. Bir sürü XC90 var ama ben çeşit çok olsun diye diğer modellere geçeceğim şimdi. XC60'lara geçelim.
Arkadaşlar 2019 bir XC60 ile birlikteyiz. Bu arada ben Volvo'nun paket isimlerine çok hakim değilim. Ben söyleyeyim videolarda hani bir şey gördüğüm yazıyı gördüklerimde söyleyeyim. Siz olmazsa oradan bilenler daha iyi yorum yapacaklardır. Şöyle söyleyeyim, 44.000 dolar 2019, şöyle yansıma yapmasın siz de okuyabilin. 2019 11.000 milde bayağı az ve neymiş ismi? Evet, T6 4 çeker momentum modeli arkadaşlar. Arkadaşlar bu neredeyse sıfır diyebiliriz. 2021 model ve 1100 milde. Yani yaklaşık 2000 kilometrede var yok bu araç ve yani mükemmel temizlikte sıfır neredeyse diyebileceğimiz bir araç ve bunun fiyatı da 50.000 dolar arkadaşlar. Bunun paketi de sanırım T5 Momentum'du. Aynen. Bu da T5 Momentum 2 litre motoru var arkadaşlar. 2 litre otomatik, sıfır neredeyse diyebileceğimiz bir ikinci el 50.000 dolara da bu XC60'ı alabiliyorsunuz. XC60'ların hiç etrafında dönmediğimi fark ettim. Şimdi bir tane daha göstereceğim. Bu diğerlerinden birazcık daha farklı. Şuradaki beyaz Volvo XC90 gibi. Bu da plug-in hibrit arkadaşlar. Şurada takabileceğiniz, elektriği takabileceğiniz gördüğünüz gibi bir alanı daha mevcut. Fiyatını da söyleyeceğim. Şöyle bir etrafında dönelim. Dışarıdan baktığınızda çok bir fark anlamadım ben. Hani Toyota hibritlerde Toyota ibaresinin içine mi mavi renk daha olur, oradan anlarsınız hibrit olduğunu ama Volvo'da bu sağ altta bir yazı var. Hani bilen varsa farkını yorumlara yazsın arkadaşlar. Twin Engine diyor, yani çift motorlu. Şöyle T8 yazmışlar. Arkadan da göstereyim. Bu arada diğer XC60'larda beyaz ve siyahın arkası bu şekilde. Grisi bu şekilde. Bayağı bir XC60 var arkadaşlar. Şurada xc40 başlıyor. Oraya geçeceğim. Hepsini gösterip sizi sıkmayacağım. Bunun fiyatını göstereyim bir de plug-in hibrit'in. Arkadaşlar plug-in hibrit Inscription modeli, inşallah doğru <laughs> söylüyorumdur. 2018 model, 38.000 milde, fiyatı 46.000 dolar, 45.500 dolar. Bu arada bunlarda büyük ihtimalle bir indirim oluyordur. Hadi gelin XC40'lara geçelim. Arkadaşlar yine bir sıfır diyebileceğimiz bir araçla birlikteyiz. XC40. Bu araç tam tamına 250 milde. Yani almışlar. Bir arkadaşa bakıp gelmişler ve demişler ki yok yok bu değil, tam istediğimiz bu değil deyip satmaya kalkmışlar. Yani öyle bir tipi var. 250 milde. Yani zaten aracı aldınız, şuradan bir şehire gidip geri geldiniz, herhalde 250 mil yaparsınız. O yüzden böyle bir bakıp gelmişler ama satmışlar herhalde. Gayet sıfır. 2022, 21 de değil. 2022 XC40, fiyatı 47.000 dolar. Arkadaşlar 2 litre T5 Momentum modeli bu da. Gördüğünüz gibi 250 milde araç. İçini de şöyle göstereyim. Biliyorsunuz zaten Volvo'ların içleri aslında aşağı yukarı aynı. Yansımadan dolayı gösteremiyorum. Karşıdan bir de deneyeyim.
Buradan birazcık daha evet görüntü alabiliyorum sizin için. Ya zaten hani ufak farklılıklar dışında 40, 60, 90'ın içi aşağı yukarı aynı. Malzeme kalitesi ve görüntü kalitesinde çok hafif değişiklikler oluyor. Onun dışında genelde araçlar aynı. Arkadaşlar siyah bir XC40 ile birlikteyiz bu sefer de. 2018 model olması lazım bu. Şimdi yanından fiyatına bakarken yine bakarız. Şöyle arkasına da geçelim. XC40'ların arkalarını da göstereyim. Hazır yansımayan açıya gelmişken şuradan size içini yine göstereyim. Bu sefer bir üst modeli olabilir. Deminkinin çünkü vites topuzu bunun kadar afilli şekilli değildi. Bakacağız şimdi T4. XC40'ların arkası da bu şekilde arkadaşlar. Şurada da gri bir tane var. Şurada da r design var. Bunun üstü çift renkli, gördüğünüz gibi üstü. R Design'ın da fiyatına bakarız. Gelin bu siyahın fiyatına bakalım bir. Arkadaşlar 38.000 dolar. 23.000 milde. Gayet T4 Inscription modeli. Evet arkadaşlar, R Design'da 2018 model 23 ya da 24 bindeydi sanırım. Baktım demin ama bakacağız şimdi. Şöyle bu sefer de şöyle detay çekelim. Volvo'nun buradaki ön kamerayı biliyorsunuzdur belki ve ön park sensörleri de şu şekilde. Ön kamerayı görüyorsanız %90 araçta 360 derece park dediğimiz görüntü oluyor. Sadece ön kamerayı koymuyorlar genelde. 360 derece farklı oluyor. Şöyle etrafından gezelim. R Design'ın vites topuzu da deri. Bence deminki daha güzeldi. Ya bu benim şahsi fikrim. Direksiyonu deri. T5 r design, şurada logomuz var. Fiyatını söylüyorum. Arkadaşlar 41.000 dolar. 2019, 28.000'de XC40. Bu kadar XC40 yeter deyip S60'a geçtik arkadaşlar. 2018 bir S60. Şöyle etrafından gezelim. Yanında da bir tane daha var. Hatta ikisi de siyah. Şöyle yandan içine de bakalım. Dediğim gibi yani tasarım aşağı yukarı aynı. Birçok marka biliyorsunuz artık aynısını yapıyor. Vites topuzu birazcık daha değişik SUV'lara göre. Şöyle uzaklaşalım. Aynen T6 S60. Bakalım fiyatına arkadaşlar. Arkadaşlar 32.000 dolar, 33.000 dolar, 40.000 milde 2 litre motoru var, T6 Momentum. Burada bir tane daha S60'ımız var arkadaşlar. Özelliklerine bakalım. Diğeriyle zaten siyah olduğu için aşağı yukarı aynı. Sadece fiyatına bakalım. 36.000 dolar.
3000 4000 milde gayet güzel, temiz. 2019 36.000 dolar. Gayet iyiymiş. Şimdi de benim en sevdiğim kasalardan olan Station Wagon Volvo'lara geldik. Ben vagonları çok seviyorum. Hatta Otopark Sinan abinin bir lafı var. Vagonları sevin diye. Hakikaten ben de çok seviyorum. Ve bu Volvo'nun ve Audi'nin şeyleri çok güzel oluyor. SUV'ları, SUV diyorum. Vagonları özellikle. Bu da v60 Cross Country arkadaşlar. Şöyle yandan da göstereyim. İçini göstermeye çalışayım. İçi direkt şeylere benziyor. S60, S90'ın içine benziyor arkadaşlar. Şöyle arkadan da göstereyim. Ben seviyorum vagon ya. Vagon bana inanılmaz keyifli geliyor yani. Şöyle T5. Şöyle yandan gelelim. Fiyatına bakalım arkadaşlar. 2020 model, gayet yeni bir araç. 15.000 milde. Şöyle netleştirmeye çalışayım. Aynen. 46.288 dolara da bunun sahibi olabiliyorsunuz arkadaşlar. Bulamayacağım sandım ama bir tane buldum sonunda. Bu S60 arkadaşlar. Bu da S90. Bir tane S90 çekeyim dedim ikinci el. Buldum nihayet. Şöyle etrafından bir dolanalım. S60 S90'dan bir tık daha büyük biliyorsunuz. Yani C kasa ile E kasa gibi Mercedes'teki. Şöyle yandan da gösterelim. Arkadan şu şekilde. Şöyle. S90'ın fiyatına gelelim. 2018 model arkadaşlar. 17.000 milde 38.500 dolara da bu 2 litre modeli de Momentum modeli T5 Momentum sahibi olabiliyorsunuz. İçi siyah. Güzel bir S90. Hadi diğer modellere bakalım. Bir önceki kasa bir S60 var arkadaşlar. Bu ikinci el tarafında da. 2018 sanırım. S60. Bu kasayı biliyorsunuz. Türkiye'de de var bolca. Şöyle fiyatına gelelim. 2018 27.000 dolar. 35.000 milde yine 2 litre T5 Dynamic modeliymiş arkadaşlar. İçini de göstereyim şöyle. Eski kasa biliyorsunuz, makyajsız. Makyajsız değil direkt, hatta eski kasa yani. S60. Yine vagonları sevin mottomuzla 2018 bir v60 Cross Country arkadaşlar. Fiyatına bakalım isterseniz. Şöyle yandan da göstereyim. Arka camda film olduğu için 33.000 dolar görebiliyor musunuz bilmiyorum ama yani v60 Cross Country 2018 model, şuradan da 20.000 milde. Gayet güzel, temiz bir araç. Arkadaşlar, 0 ve ikinci el Volvo fiyatları da 2022 yılında bu şekildeydi. Bayimizi gezdik. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala abone değilseniz abone olmayı ve yeni videolar için beni takipte kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.